Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için yumuşacık harika bir kavurma tarifimle geldim. Kavurmamızın yanına yine harika bir lezzet güveçte tereyağlı soğan tarifimle geldim. Hadi hep birlikte bu güzel tarife geçelim. Kavurmamı pişireceğim tavamın içerisine çok az bir sıvı yağ ekledim. Eğer evde kuyruk yağınız varsa dibine kuyruk yağı da eritebilirsiniz. Şu an evde kuyruk yağı olmadığı için sıvı yağı ısıttım. Kızgın yağının içerisine oda ısısında minik minik doğranmış etlerimi ekliyorum. Kavurmayı hazırlarken lütfen etleriniz buzlu olmasın. Eğer etiniz buzlu olursa etiniz çok sert olacaktır. Öncelikle kızgın yağa attığım etimi güzelce karıştırarak kavuruyorum. Etimin rengi tamamen dönüp suyunu salana kadar etimi sürekli karıştırarak yüksek ateşte pişiriyorum. Etimin rengi döndü ve suyunu saldı. Şimdi üzerine kapağını kapatıp kısık ateşte bir saat boyunca yumuşayana kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. Eğer ki etiniz çok sertse aynı şekilde suyu çıkana kadar pişirip düdüklü tencerede yarım saat boyunca pişirebilirsiniz. Böylelikle etiniz lokum gibi olacaktır. Etim tamamen kısık ateşte bir saat boyunca pişti. Etim pişti, hazır. Şimdi içerisine tuzunu ve toz biberini ekliyorum. Toz biber ve karabiber isteğe bağlı. Ben ete lezzet verdiğine inandığım için içerisine bir tatlı kaşığı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Tekrardan biraz daha kavurduktan sonra altını kapatıyorum. Kavurmamız hazır. Özellikle kavurmanın yanına sürekli hazırladığım bir tarif, tereyağlı soğan tarifimize geçeceğiz. Tereyağlı soğan tarifimi eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Harika oluyor. Hadi ikinci tarifime geçelim. Kullanacağım miktarda soğanımı soydum, hazırladım. Şimdi artı şeklinde kesip güveç tepsime yerleştiriyorum. Bütün soğanlarımı aynı şekilde artı şeklinde kesiyorum ve e, güveç tepsime yerleştiriyorum. Bir tane domatesi dörde bölüp soğanlarımın iki tarafına da eşit miktarda koyuyorum.
Ben az kişi olduğumuz için bir adet sarımsak kullandım. Eğer fazla kişiyseniz daha fazla sarımsak kullanabilirsiniz. Bir adet sarımsağımı ortadan ikiye kesip domateslerimin yanına sarımsağımı da yerleştirdim. Sebzelerin üzerine istediğiniz miktarda toz biber ekliyoruz. Toz biberlerimi ekledikten sonra çok az tuz ekliyorum. İstediğiniz miktar kekik, karabiber ekleyebilirsiniz. Ne kadar kekik ve toz biber eklerseniz o kadar lezzetli oluyorlar. Bu tarifte kullanacağınız soğanın beyaz soğan olmasına dikkat edin. Bu tarife beyaz soğan daha da güzel yakışıyor. Baharatlarımı ekledikten sonra her bir soğanımın ve sarımsağımın üzerine birer parça tereyağı ekliyorum. Tereyağı da ekledikten sonra iki yüz elli derecede üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun.